Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugün size kuzenimin E46'sını tanıtmaya çalışacağım. 2004 model, 160.000 kilometrede, 316 makyajlı versiyon. 2002'de makyajlanmıştı. İkinci sahibinden alındı 1,5 sene kadar önce 120.000 kilometrede. Araba oldukça temiz bakılmış. Benim kuzenim de çok titiz, hassas birisidir zaten. Onun elinde uzun yıllar boyunca bu güzelliğini koruyacağını düşünüyorum. Üzerinde kışlık lastikler var. Debika marka. Kış performansının fena olmadığını söylemişti kuzen. Frigo modeli. Lastiklerin ebatları 205 55 16. Normalde 225 50 16 vardı üzerinde. Orijinal ebatı galiba 205. Park sensörleri var. Aracın dışından bakacak olursak renkli camlar tabii tüm BMW'lerde olduğu gibi. Araçta ledli herhangi bir ampul grubu yok. Sinyaller vesaire her şey normal halojen ampul. Şöyle kilidimizi açalım. Bagaj kilidini açıyor, sonra kendiniz kaldırıyorsunuz. Araçta Atiker marka LPG var. Atiker biraz sıkıntı yaratıyor açıkçası. Önceki sahibi taktırmış. Arada problemler yaşanıyor ama genel olarak tüketim filanla gayet başarılı, sıkıntı yok o konuda. Bagaj hacmi fena değil. E36 ile aynı gibi kullanışlılık açısından da. Evet, aracın içine göz atalım. Deri döşeme mevcut. Sunroof var. İç ışıklar sarı, aslında güzel gidiyor. Bu tarz arabalarda sarı daha sıcak gösteriyor aracı. Deri döşemeler sentetik. Hakiki deri değil E36'lardaki gibi. Yıpranma açısından biraz daha hassas gibi gözüküyor. Aslında daha dayanıklı olmaları gerekir. Açıkçası hafif hafif böyle kırışmalar başlamış. Gerçi daha önce tanıtımını yaptığım, benim sahibi olduğum E36'nın koltukları kadar temiz başka bir E36 da görmedim. O ender rastlanan bir durumu. Bunun koltukları aslında yaşına göre normal.
Evet. <clears throat> Arabanın neredeyse her yerinde yumuşak plastik kullanılmış. E46 malzeme kalitesi anlamında bir doruk noktası. E36'dan çok daha önde, en azından montajı vesairesi açısından. Tırnaklar vesaire çok sağlam. Çok başarılı. Herhangi bir tıkırtı, cızırtı, hiçbir şey yok araçta. Yalıtım çok güzel. Burada bu ışıkları buradan da okuma lambalarını açabiliyorsunuz. Okuma lambası ve aracın kapılarını açtığınızdaki iç aydınlatma lambaları ayrı ayrı. Sağlı sollu aynı şekilde. Şurada da bir gözümüz var. Bu da biraz sıkışma yapmaya başlamış. Şunu çıkaracak olursak. Evet, açılış kapanışında biraz sıkıntı var ama kesinlikle ses yapmıyor. Çift kademeli, tek dokunuşta indirebilen buton mevcut tüm kapılarda. Şekilde gayet başarılı, güzel, hala iyi çalışan tutamaçlar. Genel olarak çok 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 başarılı. Şurada halı kaplı E36 videomda bahsetmiştim. E46'larda bu şekilde olduğunu. Evet, güzel bir his. Alt kısım normal olarak sert plastik, artık burasında yumuşak olmasını beklemiyoruz. Burasında yumuşak olduğu galiba dünyada o zamanlar, hatta daha öncesinde 90'larda Mercedes E kullanıyordu 124 kasada. Evet, şöyle bir ön tarafa geçelim artık. Koltuk ayarları klasik BMW. İleri geri, sırtlık ayarı. Sırtlık ayarı buradan pardon. Bu da yükseklik ayarı. <clears throat> Araç içine bindiğinizde, kapıları kapattığınızda, camlar kapalıyken gerçekten çok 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 sessiz, yalıtımlı bir araç. Yan airbagler var. Perde airbagleri orada. Ön airbagler, yan airbagler gayet güvenlik açısından dolu. Tavan kısmına bakalım. Sunroof ayarlarımız, sunroof butonları. Güneşlikte kendi kendine yanan, gerçi şu anda sanırım kontak açık olmadığı için Kontağı açtım. Evet. Kontak açıkken çalışıyor sadece. Bu aynı şekilde. Gayet stabil kalmış. Güzel, eskisi gibi kalmış. Konsolun kalitesine diyecek yok. Gerçekten çok güzel. Doruk noktası ya. 3 serisinde doruk noktası. 5 serisinde de E39. Ve ilginç bir şekilde arabanın iç tasarımı da dış tasarımı da 98 yılında, 97 yılında hatta piyasaya çıkmış E46 kasası aradan 18 yıl geçmiş. 2015'teyiz. 18 yıl geçmiş ve hala modern görünüyor. Makyajlı versiyonda zaten far ve stoplarda oynama yapıldı. Geri kalan neredeyse aynı. Yani bu yaşta bu kadar modern kalmayı başaran ender araçlardan. Kalitesiyle de zaten DSC var. ESP vesaire her şeyi uzun basılı tuttuğunuzda kapatabiliyorsunuz. Tabii 316'da kapattığınızda da çok eğlenmek mümkün olmuyor. Açıkçası gidişi Volkswagen'in 1.6 motorunun hani Golf'lerdeki eski Hitler motoru <laughs> 102 beygirlik olan ömürlük motorlar gibi gidiyor anca araba. Pek tatmin edici bir şey yok. Ama yakıt tüketimi fena değil. Evet. Cam kilit butonları. Kol dayamaya şöyle bir bakalım. Şuradan butonla açıp kapatabiliyoruz. Birçok araçta şu kol dayama artık ses yapmaya başlar. Üzerine baskı uygulandığında. Bunda öyle bir şey yok. Gayet başarılı. 4 flaşör. Bence olması gereken yerde BMW işini biliyor. En rahat ulaşabileceğiniz yer burasıdır. Acil bir durumda. 160 bin demiştim, 155 bin kilometrede araç. Direksiyondan kontroller. Direksiyon derisi parlamış doğal olarak. Şuralardan da bir matlaşmalar mevcut. Bu benim E36'da yok. Ama E36'nın derileri bir ilginç <laughs> benim araçtaki. Bu kondisyonda kalmış olmasını ben de şaşırıyorum. Normal olan budur.
Far açma kapama butonu, far yükseklik, sis farları vesaire de burada. Ses sistemi sadece audio CD'ler çalıyor. Yani MP3 çalar özelliği yok. Normal bu yaştaki araçta. CD changer yok bu araçta. Olan versiyonlar mevcut, opsiyonları var. Şu torpido gözünün açılış kapanış hala güzel. Sağlam. Kesinlikle her yeri çok güzel durumda. Hoparlörler eskimiş olduğu için fazla tatmin edici değil. Müzeye meraklı kişiler hoparlörleri değiştirmeliler. Ama gerçekten teyip, hani çok bilgili birisi değilim bu konuda ama başarılı olduğunu söylüyorlar ses kalitesinin. Evet, yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Motorun çalışması son derece sessiz. <clears throat> Titreşimsiz. Güzel, çok konforlu. Bu kasa 316'larda 1.6 değil 1.8 litre 4 silindirli motor var. 116 beygir gücünde 180 Nm'de tork var. Bu kasayı anca götürüyor. Herhangi bir performans beklentisi olmasın. Ve ufak motor çok yakar böyle ağır araçlarda diye bir söylenti vardır. Hayır, aslında öyle değil. Bu araç 320'lerden çok daha ekonomik. Kuzenim trafiği olmayan yollarda gidip geliyor işe. Uzun yol yapıyor gibi her gün 40-50 kilometre çarpı 2, yani gidiş geliş 80-100 kilometre yol yapıyor. Bu şekilde 8,5-9 litre civarında LPG tüketimi var.
Yaklaşık 110 kilometre gibi hızlarla gidip geldiğini söylüyor. <clears throat> Şehir içinde yoğun trafiklerde yine sakin kullanımla 10-11 civarında yakıyor. Kuzenim sakin kullanmayı sevdiği için zaten bu motoru tercih etti. Dolayısıyla yüklenerek kullanıldığında ne kadar yaktığını bilemiyorum. Şehirler arasında da 7-7,5 litre gibi değerlere düşmek mümkün LPG tüketimiyle. Şu yaşta, şu kilometrede aracın bu kadar sessiz olabilmesi, trim sesi vesaire hiçbir şey yok. Yani harika bir şey. E36'dan kat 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 üstün. Evet, şu an yokuş yukarıyız. 3. viteste gaza yüklendim. 90 kilometre, 100 kilometre, 110 kilometre. Kötü değil. Hani gitmeyen bir arabada değil ama tatmin etmiyor sonuçta, öyle bir ivmelenme pek hissedemiyorsunuz. Vites yolları çok güzel bu aracın da. Gaz tepkileri güzel. Direksiyon E36'ya göre biraz daha hissiz kalıyor. Bu biraz iyi, biraz kötü bir şey. İyisi bozuk yollarda direksiyonda eliniz uyuşmuyor titreşimden. E36'daki gibi. Bu açılardan güzel. Kopma yaşadığınızda <clears throat> aracın arka tarafından ya da ön tarafından direksiyonda yeni araçlardaki gibi bir hissizlik yok. Hissediyorsunuz bir şeyler. Ama E36'daki kadar da değil. Araç genel olarak çok yalıtılmış hissettiriyor. Yani yeni model 2010, 2011, 2012 model düşük sınıftaki, alt sınıftaki araçlardan çok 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 iyi hissettiriyor zaten. Çok daha güvenli hissettiriyor.
Çok daha sessiz. Şu anda 90 kilometre hızla gidiyoruz ve şimdiye kadarki testlerde kullandığımız tüm araçlardan her konuda daha başarılı yalıtım anlamında, ses anlamında. Evet, motorun sesi de 4 silindirli motorlar içinde en güzel olan seslerden birisi. BMW bu işi güzel yapıyor. 6500'e kadar devam ediyor kesiciye girmeden. Ama devirlenme isteği olarak biraz isteksiz bir araç. Yani boşta gaza bastığınızda devirlenme hızı çok iyi değil. Ama yüksek devirlerde seyahat ederken, vitesteyken her atmosferik araç gibi sürekli isteği artarak devam ediyor. Gücü hissetmeye başlıyorsunuz. Ama bahsettiğim gibi o kadar yalıtılmış bir araç ki çok konforlu hissettiriyor size. Ve ben açıkçası E46 320'nin E36 320'den daha keyifli, yani performans anlamında daha keyifli bir araç olacağına inanmıyorum. Ama sürüş keyfi derken yavaş yavaş kullanayım, arabanın tadını çıkarayım dediğinizde galiba BMW'nin gelmiş geçmiş en keyifli 3 serisi budur. Yani problem açısından bakacak olursanız çok sorunlu araçlar da değil. E36'daki kronik problemleri E46'da çözmüşler. Hava akış metre gibi parçalar o kadar hassas değil. Bunların yaşından dolayı yani çeşitli kauçuk parçalar, rotlar, rotiller vesaire zaten zamanla değişecek olan parçalar eskimiş oluyor. Onları yeniledikten sonra masrafsız bir şekilde binebileceğiniz araç. Yakıt tüketimi açısından da eğer LPG'li kullanacak olursanız zaten az yakıyor. Şu anda 20 kuruşun altında benim kuzenimin tüketimi. Performans açısından tatmin etmesini istiyorsanız 320'de büyük ihtimalle çoğu kişiye yeterli olmayacaktır. 328 ve üzeri çok çok keyifli aletler olur.
Ama BMW hastalarında dediği gibi E36 kullanan E46'yı beğenmez, E30'u kullanan E36'yı beğenmez. E30 kullanmadım ama E36'yı E46'dan daha keyifli buluyorum. Bu benim kendi düşüncem. Sürüş dinamikleri açısından söylüyorum bunu. Daha hisli araba E36. Mercedes C serisiyle kıyaslama yapacak olursak kendi döneminin modelinden, C serisi biraz daha konfor odaklı ama 3 serisinin de aşağı kalır yanı pek yok. Performans olarak ve sportiflik olarak 3 serisi yine C'nin önünde zaten. Sıradan bir kullanıcı C serisini tercih edebilir ama tutkulu birisi kesinlikle BMW'den vazgeçmez. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı arabalarla tekrar gelmeye devam edeceğim. Otopark.com'a da çok selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.